Süper Lig'in 21. haftasında Galatasaray, deplasmanda Trabzonspor ile karşı karşıya gelecek. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Sarı Kırmızılılar zorlu maçın hazırlıklarına başladı. Zorlu maç öncesi Icardi takımla çalışmalara başladı. Bu sezon 3 kulvarda yoluna devam eden Galatasaray'da transfer için düğmeye basıldı. Okan Buruk transferde önceliğini sol bek bölgesine verdi. Tecrübeli çalıştırıcı Ümraniyespor maçı sonrası transfer hakkında konuştu. Okan Buruk, sol beke yerli veya yabancı bir takviye yapacağız. Belirlediğimiz, istediğimiz, görüştüğümüz ve düşündüğümüz oyuncular var İfadelerini kullandı. Savunmanın soluna takviye yapacak Galatasaray'da bir isim daha gündeme geldi. Okan Buruk'un yerli ya da yabancı bir oyuncu alacağız dediği bölge için Rıdvan Yılmaz'la görüşen Sarı Kırmızılılar, sezon başında istenen Rogerio'yu da listeye ekledi. Wolfsburg forması giyen 26 yaşındaki Brezilyalı savunmacı için temasların başladığı öğrenildi. Galatasaray, Sassuolo'da dikkat çeken Rogerio için yaz transfer döneminde anlaşma sağlayamamış ve Brezilyalı sol bek 5,5 milyon euroya Wolfsburg'a imza atmıştı. Alman ekibinde ligde 8, kupada 2 maça çıkan tecrübeli oyuncu bir asiste imza attı. Rogerio uyum sağlayamadığı için Almanya'dan ayrılmaya sıcak bakıyor.